Arkadaşlar ben Bilal. Şimdi size geçen hafta bir video yayınlamıştık. Şimdi ikinci videoyu yayınlayacağız. Birol abimizin kanalına destek olmak için. Bu videoda da kuzenimin kuşlarını, kuş kümesini çekeceğim. Kuş kümesine geçmeden önce onların koyunları, kuzuları, yeni doğmuş kuzuları falan var. Onları göstermek istiyorum. Şimdi ahıra geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ahıra geldik. Şimdi büyük koyunların olduğu kısımdayız. Böyle arkadaşlar. Kuzenim önceden kuşlarını burada besliyordu. Zaten follukları falan da duruyor. Burası bayağı bir sıcaktı. Ama hayvanların yemleri falan pislettikleri için biz de buradan çıkartmak zorunda kaldık arkadaşlar. Bu yüzden yani böyle. Şimdi bunların tatlı yavrularına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlı kuzuların olduğu bölüme geldik. İşte buradalar. Görüyorsunuz. Bunlar 3 aylık, daha süt emiyorlar yani. Böyle tatlı tatlı keçileri size seçip göstereyim arkadaşlar. Mesela burada böyle bir kuzu var. İşte sonracığıma böyle çok tatlı bir tane keçi var. Çok şirin yani bunlar. Böyle. Böyle de bir keçi var arkadaşlar. Kafası kırmızı, çok güzel. Yine böyle. Burada da yine var. İşte burada da böyle bir kuzu var. Çok şirin bir kuzu da burada var. İşte burada da yine kırmızı kafalı bir tane var. İşte böyle kuzular var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar daha 3 aylık, süt emiyorlar yani. Şimdi yavaş yavaş kümese doğru geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önceki kuzulardan bir ay büyük kuzulara geçtik şimdi. Bunlar diğerlerine göre daha süt emiyor. Onun için bunları ayırmışlar arkadaşlar. Yani daha rahat olsun diye. İşte bunlar da böyle büyük kuzular yani. Böyle daha büyük süt emmeyenlerden. Böyle arkadaşlar. Şimdi de yavaş yavaş kuşların kümesine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşların kümesine geçmeden önce burada ahırın ve kümesin koruması olan has kangal bir köpeğimiz var. İşte böyle arkadaşlar. Bu kümesin koruması arkadaşlar. Burada yeşil bir çoban köpeği de vardı ama o şimdi burada değil. Gönül isterdi onu da göstermek ama burada değil. Bir dahaki videoya nasip olur inşallah. Şimdi yavaş yavaş kuşların kümesine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kümese geçiyoruz. Kümesin içini gösterelim. Sonra da kuşları teker teker atar. Hafif bir uçururuz sizler için.
3-4 tane çakmaklı kuşumuzu Fatih diye bir abimiz var. Onlara gönderdik. Ona göndereceğiz. Onun için ayırdık. Onları çekemeyeceğiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kuşları görelim arkadaşlar. İşte kümesin içi böyle arkadaşlar. Kümesin içi böyle. Orada iki tane cikcik var arkadaşlar. Böyle bir çakmaklımız var arkadaşlar. O çakmaklıdan bir 3-4 tane Fatih abimize göndereceğiz. Onun için ayırdık. Burada değiller arkadaşlar. Onları çekemeyeceğiz. Böyle Araplarımız var. Şimdi sizler için teke tek atalım arkadaşlar kuşları. İşte orada da yine cikcik var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Şimdi size tek tek atalım arkadaşlar kuşları. Evet arkadaşlar, şimdi teke tek atalım kuşları. İşte böyle bir çift van kuşu var arkadaşlar. Böyle kanat filan kara kuyruk bir van kuşu var. Yüksek uçucu kuş arkadaşlar. Bunu atalım. Az önceki van kuşunun çifti, eşi. İşte Arap. Ön tepe arkadaşlar. Böyle bir Arap var. Burada Arap kuşunun değeri var arkadaşlar. Batı tarafında yok ama bu taraflarda var. Burada da gözü kara bir beyazımız var. Süt beyaz diye geçiyor. Gözü kara arkadaşlar. Burada fazla beğenilmiyor. Diğer videoda da söylemiştim. Az önceki süt beyazın eşi bir tane çakmaklı. Buna atmaca vurmuştu arkadaşlar. Onun için şimdi serte bu kuş arkadaşlar. Bunu uçuramayacağız ama isterseniz bir böyle atayım. İşte gördünüz. Yani kuş uçamıyor. Bayağı bir serte. İşte burada da yüksek uçucu bir kuşumuz var arkadaşlar. Boyalı. Yarışmaya filan götürülmüş bir kuş. Yani yüksek uçucu bir kuş arkadaşlar. Az önceki kuş boştaydı. Bu da bunun bir tane Zeynepli var burada arkadaşlar. Bu boşta değil. Zeynepli, az önceki Zeynepli'nin eşi arkadaşlar. Mavi baş kara kuyruk. Dişi. Bunu da atalım arkadaşlar. Şimdi de burada çok güzel bir çakmaklı var arkadaşlar. Bunu söylediğim gibi 4-5 tane çakmaklı bunun gibi bir Fatih abimize göndereceğiz. Onun için ayırdık. Onları uçuramayacağız arkadaşlar. Yani az önce o çakmaklarda seferlik kuş arkadaşlar. 3 saat falan uçuyor. Çok müthiş de vuruyor uçurduğumuzda görürsünüz arkadaşlar.
İşte yine bir mavi baş kara kuyruk, az önceki çakmaklı dişiydi. Bu da onun eşi. Yavruları da vardı, az önce gösterdim. İşte yavruları da vardı. Yavruları dumanlı arkadaşlar. Bunlar gibi vermemiş. Ve şimdi buradaki kümesin en güzel kuşunu göstereyim arkadaşlar. Şebap. Böyle paça yapısı filan. Şebap. Arkadaşım en çok bu kuşu seviyor. Kuzenim yani. Şebap yüksek uçmuyor arkadaşlar ama yine de çok güzel bir kuş. Kümesinin en güzel kuşu bu arkadaşlar. Yarım saat filan uçar bu da arkadaşlar. Burada da böyle bir çift tepe var. Yavrularımız dışarı attı arkadaşlar. Bu da Şebap'ın eşi çift tepe. Şebap'a dişi bulamadık. O yüzden bu çift tepeyi ona vurduk. Böyle çift tepe bir dişi. Yuva kızıştırıyorlar şimdilik arkadaşlar. Ön tepe, arka tepe, çift tepe yani. Böyle beyaz baş bir tane dişimiz var yine arkadaşlar. Bu da çakmaklıyla beyaz van kuşunun altında çıkma bir kuş. 3-4 saat uçuyor. Seferlik yani. Çok yüksek uçucu bu da. Az önceki kuşun eşi arkadaşlar. İşte böyle. Kırmızı kafa, kulaktan kulağa bir arka tepe. İşte böyle bir kuş bu da. Yine kümeste boşta olan bir mavi var. Mardin arkadaşlar bu da. Bu da yüksek uçucu arkadaşlar. Bendeki dişinin aynısı ama bu erkek. İkisini çift yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Böyle. Şimdi size yavaştan bir kuşları uçuralım arkadaşlar. Uçuş videosunu diğer sefer çekmemiştik. Bu sefer çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi kuşları uçurmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de kuşları teke tek atacağız sizler için. Evvela kuşların sahibi kuzenimi göstereyim sizlere. Emin. Kuşların sahibi o. Şimdi size teke tek kuşları atalım arkadaşlar. Çakmaklımızı atıyoruz. Çok güzel çakmaklı, çok vurur. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Muhammed Yiroke. Evet arkadaşlar, şimdi araba atayım sizler için. İşte uçuyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Akşama doğru van kuşlarını uçuramadık. Onun için kalkmıyorlar. Şimdi hepsini yukarıda çekeriz sizler için. İşte böyle bir kırmızı var. İşte kaldırdık. Böyle bir beyaz başımız var. Onu da sizler için bir kaldıralım.
Bir türlü olmadı. Güzel kalkamadılar arkadaşlar. Şimdi de beyazımızı uçuralım. Böyle gökteyken size gösteririz nasıl vurduklarını. Tamam gel. İşte böyle maviyi de uçuralım arkadaşlar size için. Böyle bir van kuşu var yine. Kuşlar yavaş yavaş sineğe kalkıyor arkadaşlar. Şimdi daha sineğe kalkmadan size gösterelim. İşte böyle arkadaşlar, göstereyim sizlere. İşte görüyorsunuz. Şimdi vurma sahneleri gözükmüyor pek. Vurmalarını çekmeye çalışacağım size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlar şimdi sineğe kalkacaklar, kalktı. Mesela bir tane beyaz var, beyaz baş vardı, o şimdi kalktı arkadaşlar. Çakmaklı da kalktı. Yani böyle seferlik van kuşları, süt beyazımız kalktı. Yani böyle seferlik kuşlarımızın hepsi şu an kalktı. Böyle arkadaşlar, uçuşlarda böyle. Vurmuyorlar bugün, normalde bayağı bir vuruyorlardı, şansımıza bugün vurmuyorlar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Geçen çektiğim videodaki yorumlardan birkaç tanesinde Van kuşlarının 3-4 saat uçmadığına dair yorumlar vardı. Yani bir 16-17 saat uçmadığına dair yorumlar vardı. İsterseniz araştırabilirsiniz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Beğenip like atmayı unutmayın. Birol abimize destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.